Her türlü telefon ve aksesuar çeşitleriyle güler yüzlü iletişim Cep Store, Hoca Nasreddin ile Çocuklar programını sunar.
Hoca Nasreddin Çocuklar başlıyor.
Selamünaleyküm çocuklar.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Ya her haftada iyisiniz maşallah. Allah iyiliğinizi artırsın diyelim. Ve şimdi bu hafta ne anlatıyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Ama tahmin etmişsinizdir ay yıldızlı bayrağı görünce. Yani vatan ve vatanseverliği anlatacağız. Bayrağımızın önemini öğreneceğiz. Vatanımızın kıymetini, değerini bileceğiz. Vatan nedir? Bayrak nedir'i öğrenmeye çalışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bakıyorum vatanseverlik madalyalarınızı da takmışsınız. Çok güzel. Siz demek ki vatanseversiniz. Vatan nedir biliyor musunuz?
Hayır.
Vatan aynı bizim evimiz gibi düşünün. Evimiz olmasa dışarıda gezdiniz gezdiniz. Nereye gideceksiniz? Yağmur var, soğuk var değil mi? Güneş var. Ondan sonra köpek var değil mi? Havlar bize zarar verebilir. Böyle bir durumda düşünün, kendinizi hayal edin. Eviniz olmasa ne kadar kötü değil mi? İşte onun için vatan olmayınca çok kötü bir durum.
Evet.
Bak Suriyeli kardeşlerimizi görüyor musunuz? Onlar vatanlarından göç etmek zorunda kaldılar savaş olduğu için. Ve burada ne yazık ki zorluklar içerisinde yaşıyorlar. Vatan sevgisi öyle bir sevgi ki hasret içerisinde kalıyorlar. Ne demişler? Vatan o kadar önemli ki altın kafese koysanız bir kuşu illa vatan, illa vatan dermiş. Öyle değil mi?
Evet.
Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şu ay yıldızlı bayrağımızı görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bu bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanından, yani al rengi ondan kaynaklanıyor. Hilali İslam'ı temsil eder. Ve yıldız bütün her bir şehidimizi ve Hazreti Muhammed Mustafa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı temsil eder. Bizim bayrağımız böyle kutsal bir bayrak. Ve nitekim ne demiş Akif? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, yazıktır, incitme atanı, verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı demiş. Yani bu cennet vatan bütün dünyaya bedel. Biz öyle bir ülkede yaşıyoruz elhamdülillah. Peki ne demiş Arif Nihat Asya? Ay yıldızı bayrağımız için demiş ki Vatanın sembolü olduğu için ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım demiş. Ve nitekim ne şiirler yazılmış, ne ezgiler, türküler, marşlar bestelenmiş bu bayrak için. Bu bayrak var ya, yeryüzünde, yerde polisimiz, askerimiz nöbet tutar, bizi korur sınırlarda, karakollarda, dışarıda. Bayrağımız ise bizi gökte korur. Tabii gökte dalgalandıkça o da bizi gökte korur. Bu da bizim bekçimiz. Çünkü bizim sancağımız bu. Bu bayrak olmadı mı hiçbir şey olmaz. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Vatan sevgisini ne diye tarif etmiş biliyor musunuz Peygamberimiz? Demiş ki vatan sevgisi imandandır. İman neydi? Geçtiğimiz haftalarda görmüştük. Kelime-i şehadet getiren herkes iman sahibiydi değil mi? Sonra bir şey daha öğrenmiştik.
Evet. Evet. Evet.
Temizlik imandandır demiştik. Hatırladınız mı?
Evet.
Bakın bugün bir şey daha öğrendik. Neymiş? Vatan sevgisi de imandanmış. Yani bu kadar önemli bir şey. Onun için de bu vatan için uğraşan, çabalayan o kadar çok insan var ki, şehitlerimiz var ki, gazilerimiz var ki hepsine minnettarız. Çanakkale'de 250 bin tane şehidimiz olmuş. Mesela İstiklal Harbi'nde daha fazla olmuş. Bütün şehitlerimize minnettarız. Peki şimdi bu kadar şehitlerimizi ve vatanımızı, bayrağımızı yad eden birkaç tane böyle iyi ezgi okuyalım mı?
Evet.
Önce Çanakkale Marşı'nı okuyalım. Sonra da çok özel bir ezgimiz var. Bayrak parçasını okuyalım mı bu bayrak?
Evet.
Var mısınız?
Varız.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Evet çocuklar, Çanakkale'de 250 bin şehidimizi ve bütün şehitlerimizi yad ettik. Az sonra bir sürprizimiz var demiştik. Bu bayrak ezgisini okuyacağız ama ondan önce Elif kızımız bize İstiklal Marşı'nı okuyacakmış. Ama ben size bir hediyelerinizi vereyim. Sonra da bir ödev vereceğim size. O ödevi de hediyeden sonra. Bismillah diyelim. Evet, elden ele veriyoruz. Güzel. Aferin. Çok güzel. Al bakayım. Harika. Al. Tamam. Evet. O senin. Senin o. Al bakayım yeğenim. Al bakayım. Al bakayım. Aferin. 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 Ödeviniz ne peki? Ödeviniz şu. Bizden öncekiler vatanımız için gayret etmişler. Kimi canını vermiş, kimi malını vermiş. Doğru mu?
Evet.
Gazilerimizi, şehitlerimize minnettar olduğumuzu söyledik. Peki onlara minnettarlığımızı nasıl göstereceğiz? Bir, okulumuzu iyi okuyacağız. Ve sonra her birimiz vatanımıza faydalı ya mühendis, ya öğretmen, ya hemşire, ya doktor, ya kaymakam veya bilim adamı olacağız. Böylece bu vatan için faydalı kişiler olacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sorumluluk bilincimizi bileceğiz, gayretkar olacağız. Tamam mı?
Tamam.
Öyleyse şimdi Elif'ten İstiklal Marşı'nı dinleyebiliriz. Hadi bakalım.
Elizam Ayşin, korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden bu yurdun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrine ey nalilel. Kahraman hırkıma ne şiddet mücelal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı kapan milletimin istiklal.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde. Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Harikasınız. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı, koca tepelerden İzmir'e aktı. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı, koca tepelerden İzmir'e aktı. Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız. Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Hangi bayrak?
Bu bayrak.
Harikasınız. Hazır ol! Şehitlerimiz, gazilerimiz, şu anda nöbet tutan, bizi korumaya çalışan askerimiz, polisimiz için selam dur! Üç kere sağ ol, sağ ol, sağ ol! Evet çocuklar, bu hafta bize Samsun'dan Deniz Karabey selam vermiş ve bir de soru sormuş. Şimdi selamını ve sorusunu alalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Selamun aleyküm Hoca Nasreddin. Tesbihiniz sarı lacivert. Fenerbahçeli misiniz?
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya ne güzel de bir soru sormuş. Tesbihin sarı lacivert sen yoksa Fenerbahçeli misin demiş. Asla. Nereden Fenerbahçeli olacağım? Rakibimi gözümün önünde tutuyorum. <laughs> Evet çocuklar, bu haftaki Kur'an-ı Kerim dersimizde öğreneceğimiz iki harfin birincisi cim. Cimcimenin cimi. İkinci harfimiz ise gayın. Bu çok hain bir harf. İkisini öğreneceğiz bugün inşallah. Bu harfleri de sembolleştirelim ki böylece öğrenmiş olalım. Ezberlemeyeceğiz, öğreneceğiz. Parolamız buydu. Cim, civcivin cimi. Gayın nedir?
Ağacı. Ağacı.
Ağacın, ağaçtaki o yumuşak G var ya hani, oradan ağacın Gayını gibi. Bir de bu hain bir top. Bunun bir de ayını vardı biliyorsunuz. Ayınla bu gayınla alakalı size daha sonra ilerleyen haftalarda bir kıssa anlatacağım. Bunlar beraberce top oynamışlar. Top bunun kafasında kalmış. Daha sonra anlatacağım, tamam mı? Peki bu hafta hangi harfleri öğrendik? Ben söyleyeyim, siz tekrar edin, tamam mı?
Tamam.
Ağacın gayını,
Ağacın gayını.
Civcivin cimi,
Civcivin cimi.
Cimcimenin cimi.
Cimcimenin cimi.
Harikasınız. Bu haftayı da böylece tamamlamış olduk. Haftaya buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.
Hoca Nasreddin ile Çocuklar bitti.
Her türlü telefon ve aksesuar çeşitleriyle Güler Yüzlü İletişim Cep Store, Hoca Nasreddin ile Çocuklar programını sundu.